Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca şahsi Twitter hesabından yaptığı açıklamada maalesef çok acı haberler verdi. 13 Kasım 2020 tarihinde korona yüzünden maalesef acı olaraktan 93 kişi daha hayatını kaybetti. 93 ocağa da ateş düştü maalesef. Açıklamalarında Doktor Fahrettin Koca, bugün tespit edilen yeni hasta sayısı 3000'den fazla dedi. Ağır hasta sayımız da kayıplarımız da artıyor diyen Bakan Koca, virüs yükünü düşüren en önemli araç maske dedi. Tedbirlere uyarak mücadeleye güç verin diyerekten destek bekledi Doktor Fahrettin Koca ve uyarılarına devam etti. Maske takın diyen Fahrettin Koca, lütfen kendi canınızı ve vicdanen sorumlu olduğunuz insanları düşünün diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Bugünkü korona tablosunda ise hasta sayısı 3045. Toplam vefat sayımız ise maalesef 11.326 oldu. Ağır hasta sayımız 3356 oldu. İyileşen hasta sayımız 2010. Bugünkü korona tablosunda 149.942 test yapıldı. Maalesef acı haberler gelmeye devam etti. Bugünkü korona tablosunda da 13 Kasım 2020 tarihinde 93 kişiyi daha aramızdan kaybettik korona yüzünden. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Lütfen korona can almaya devam ederken siz kurallara uyun, bu can almaları azaltın. Her şey bizim elimizde. Güç tedbirde diyelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.